Meksika'dan çok ilginç bir açıklama geldi. Evet, görüntüler bunlar. Diyorlar ki biz 1000 yaşında fosil ve madende bulduğumuz uzaylı, yani bilmediğimiz bir tür keşfettik.
Evet.
Ayhan Hocam, detayı nedir? Bu mu uzaylı?
Şimdi bunu bulduğunu söyleyen kişi Jaime Maussan adında ve geçmişi çok da parlak olmayan bir ufolog ve gazeteci. 2015 yılında tekrar buna benzer bir şekilde diyor ki ben diyor Meksika'da bir şey bulduk, ceset. Ceset mumyalanmıştı ve uzaylı cesedi. Arkasında bilimsel araştırmalar yapılıyor ve bu cesedin uzaylı cesedi olmadığı ortaya çıkıyor. 2 yıl sonra
Hocam şöyle ayağa gelir misin? Seni ayağa davet edeceğim. Çubuğumuz nerede bizim arkadaşlar? Çubuğu da bulun. Şöyle bir ayağa gelsin hocam. Ya bunların boyu falan küçük değil mi? Ben anlamadım bu işten.
60 santim.
Sen bize bir anlatır mısın bunu?
Ben şimdi 60 santim bunlar ama şöyle bir şey var. Diyor ki 2017'de bu sefer diyor yine Meksika'da bulunuyor. Pardon, Nazca'da bulunuyor, Peru'da. 5 tane ceset ve diyor bunlar da uzaylıdır. Sonra ortaya çıkıyor ki bunlar hakikaten bir hastalıktan muzdarip olmuş, boyları kısa kalmış çocuklar ve ondan sonra bu da fos çıkıyor bilimsel olarak.
Allah Allah.
Arkasından en son bu bakın resmi bir açıklama değildir. Ama Meksika'nın olayı ciddiye aldığının göstergesi olarak Meksika Kongresi diyor ki böyle bir iddianız varsa ve arkasında bilimsel altyapısı varsa gelin burada bize açıklayın diyor.
Sonraki DSF'yi de çevirin, ikisini beraber.
Halka açık bir şekilde Meksika'da parlamentoda bunu açıklamaya kalkıyorlar ve ama Meksika Özerk Ulusal Üniversitesi de biz de bu deneylerde beraber bulunduk, destekliyoruz diyor. Bu sefer arkası çok güçlü. Şimdi bakın 60 santim boyutunda
Bir dakika durun arkadaşlar. Bir geri gelin. Ha, hakikaten boyu tahmin ettiğimiz gibi değiller hocam.
değiller ama önemli olan yani üç parmaklı, fakat bunun fake olma olasılığı, yani sahte olma olasılığı tıp adamlarınca çok az.
Üç parmaklı mı? Bir yakın
Niçin çok az? Diyorlar ki uzuvlarının ve kemiklerinin yapısının, tridental dediğimiz bu üç parmaklı yapının ve öyle bir şey yapılmış ki mesela bizim 5 parmak ve bu ona göre hareketlenmiş ve bizim ilerlememizi sağlamamıştır. Bunlar da 3 parmak ama elastikiyet o kadar yüksek ki her türlü hareketi kavrayıp yapabilecek düzeyde.
Allah Allah.
Şurasındaki kemik, bizde olmayan bir kemik var. Bakın bu kemik ne diyorlar biliyor musunuz? Kuşlarda bulunan bir kemik türü, şeyleri daha çok açabilsin diye, gerebilsin diye vücudunu arkaya doğru. Ve aynı zamanda kafa yapısı bir kaplumbağa gibi içeri kaçabilen, geriye kaçabilen, biraz reptilleri hatırlatan.
Aa. Aa. Şu bir numarayı o zaman tekrar verelim.
Beyin,
Bir numara diyorum. İlk DSF'yi orada çok geniş yüzünü görüyoruz.
beyin bakın gözler mesela, gözlerin delikleri daha büyük normal insana göre ve bu göz şekline baktığımız zaman 360 derece görmeyi sağlayacak bir şekil verebiliyor diyorlar.
Ha. Gel bir geri. Geri gel.
360'ı ben kabul etmiyorum çünkü arkayı göremez ama bizden çok daha fazlasını görebilecek bir yetiye sahip. Şimdi bunların üzerine ağzı burnu var ama diş yapısı yok. Dişleri hiç görünmemiş, öyle bir şey yok. Çünkü çok iyi korunmuş bunlar. Diatom tozuyla korunmuş.
Ne demek o diatom tuzu?
Diatom gübrelerde kullandığımız inanılmaz güzel bir madde diyelim. O madde bakteriden, virüsten arındırır, toprağı da temiz hale getirir. Hatta satılır. Gübre olarak da diatom toprağı diye satılır. Diatom burada kullanılması çok yüksek bir medeniyet olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda üzerlerinde metaller bulundu. Bakın şimdi burada bakayım, notlarda gösteriyordu zaten. Öyle iki tane metal bulundu ki bu yaratıklarda.
Oynatın.
Bizim yapay uydularda kullandığımız iki tane metalden bahsediyoruz. Biri osmiyum, öbürü de kadmiyum. Biz bunları çok yeni yeni ortaya çıkardık ve yapay uydularda var.
Verin arkadaşlar.
Nasıl olur böyle bir canlıda? Yani kaç bin yıl önce yaşamış ve 1000 yaşında olan, bakın bizimle aynı yaşam süresi değil, 1000 yaşında olan bir canlı.
Peki madende ne arıyor? Ben onu anlamadım bunları.
Bakın dünya durmadan dönüşüm geçirir. Madenlerde bunlar güneşe karşı belki olmamak için içeride kalmış olabilirler. Ya da öldükten sonra bunları buraya bilerek gömmüş, yani mumyalamış olabilirler katman içerisinde. Ne olduklarını bilmiyoruz. Fakat bana şöyle söyleyeyim. Adam bunu bulan, ortaya çıkaran ve herkese yaygaraya yapan adam şaibeli olmasına rağmen 2-3 konudan bakmak istiyorum. Bulan adam şaibeli. Bir de her şey tersine döndü. Son 70 yıldır insanoğlu bizim haricimizde yaşayanlar var diye tutturdu. Dünyanın tüm resmi kurumları inkar etti. Ne olduysa birdenbire Amerika tutturdu ve NASA ile beraber açıklama yaptı.
Evet. Son 2-3 yıldır çok hızlandı iş.
Tabii tabii ve uzaylılar vardır tespitinde bulundu. Arkasından Meksika'da bu oldu.
Bu da şey herhalde değil mi?
Bu bize başka bir şey.
X-ray'den geçiriyorlar.
Tabii de bakın burada MR çekiliyor, tomografi yapılıyor. Aklınıza gelen hematoloji, ne kadar test varsa yapılmış, neler ortaya çıkıyor. Ve bunun yapay olması şöyle zor. Bu kadar iyi ölçümlerde ve bu kadar bilinçli yapılabilecek bir sahte eseri bile ayakta alkışlarım diyor bilim adamları.
Bu ne arkadaşlar? Hasan Bey yüzük mü diyorsun? Ne hocam bu?
3 tane topu var.
Yüzük olduğu iddia ediliyormuş. Allah Allah.
Bakın karnında 3 tane ufak, inanılmaz ufak, birbirine çok benzeyen top bulundu ve bunun da aslında yumurta olduğu söyleniyor. Yüzük falan değil, karnında yumurtalar var. Getirebilirlerse.
Ha, oynatın.
Ben arkadaşlara bunu anlatırken getirdim ama unuttum burada vermeyi.
Oynatın.
Bizim şeyi getirsinler lütfen. Adıyaman müzemizde bulunan, 1970 yılında bulunan Kilisik heykeli vardır. Onu bulabilirlerse.
Yazsın reji. Tamam. Rejiden rica ediyoruz. Hasan Bey'den rica ediyoruz.
Bendeydi, yanımda unuttum.
Tamam. Neydi hocam? Tekrarlayın.
Kilisik heykeli.
Oraya Türkiye'ye mi bağlayacağız mevzuyu?
Tabii bakın işte bu.
Ha bu mu? Ha buldular vallahi.
İşte bu. Bakar mısınız?
Kafasına şuna buna 1970'te bulundu.
Bu nerede bulunmuş?
Adıyaman'da Kahta'ya çok yakın bir yerde. Kilisik denen bir mevkide bulundu. O yüzden adı böyle kaldı. Ve şu anda sergilenmekte.
Benziyor.
Şuna bir bakın. Boyutları nedir biliyor musunuz? Çok benziyor.
Vallahi benziyor.
Ha şimdi Göbekli Tepe'deki şeyi de getirebilirlerse eğer, hani şu totem direği ve ejderha tarafından yakalanmış reptilyen.
Hangisi?
Onu da almıştım, unuttum.
Ne diye yazınca çıkar acaba hocam o?
Şanlıurfa Müzesi'nde var. Alsın görsünler ejderhanın nasıl insanı kavradığını, şekline bakacaklar, kafayı görecekler.
Bakıyorlar. Bakıyorlar. Ya ben gerçekten izleyicilerimiz de ne düşünüyor merak ediyorum. Yani biz uzaylı var mı diye yok tartışırken Meksika'daki ben buldum. Hatta 1000 yaşında.
Şimdi ben bu konuya biraz ihtiyatlı davranıyorum.
Tekrar verin Meksika görüntüsünü.
Öyle bir hale geldim ki son 10 yıldır NASA bir açıklama yaparsa arkasında ne var düşünüyorum.
Evet, evet. Onu Eray Hoca söylesin bence.
Amerika resmi ağızdan bir açıklama yaparsa ben hemen tersini düşünüyorum.
Şimdi
Şimdi Meksika'da onun güdümünde ve bu tip adamlar da bununla ün yapmaya çalışıyorlar. Fakat buyurun.
Şimdi ben Ayhan abiyle aynı fikirde olmadığım bir yeri özellikle söyleyeceğim. Dünyada NASA gibi.
Güzel, farklı fikirler de
Tabii tabii.
Tabii yani NASA'nın 80-90 tane imamı alıp da NASA'da görevlendireceğim demesi nasıl bir algı ve kamuoyu manipülasyon bir silahıysa, bu bilinçli bir ürünse, dünya bu kadar büyük soyguna, bu kadar tiyatral bir sahneyle yeni dünya sapkın düzenine doğru koşarken bunlar gündemi sadece gerçekten insan zihnini manipüle edip olayların gerçek akışını algılamaktan uzak hale getirmek için ben
olalım zaten. Sıkıntı yok. Yani diyorsun ki sen Eray Hocam uzaylı diye bir şey yok. Bunlar da bir şey çıkardı. Tiyatro.
çok az bir olma ihtimali veriyorum. Rabbimin işi belli olmaz ama yok demiyorum.
Ha.
Bunların zamanlama olarak şimdi getirilmesinin Dünya Ekonomik Forumu'nun 2030 takviminin 8 maddesinden bir tanesi Ay'a çıkmaya hazır mıyızdı? Biz onu kitabı yazarken bütün araştırmalarımızla altını şöyle doldurduk. Dedik ki bütün bu kaoslar dünyada olmaya başladığında bu adamlar uzaylılar var, dünya, tek dünya hükümeti toplanıp onlarla savaşması lazım diyecekler. Dolayısıyla bak şimdi ekranda tuhaf bir varlık var ve diyoruz ki ya bu gözleri de 360 görüyor muydu? Mağaralarda ne yapıyorlar? Ben danışan gören aynı zamanda bir uzman olarak söylüyorum. Bunların insanlar üzerinde oluşturduğu korkunun gerçeklikle alakası yok. Sadece orada ciddi bir korku oluşturuyorlar. Dolayısıyla sosyolojik olarak o korkudan da bir düzen oluşturmaya çalışıyorlar. Haliyle bunları ortaya koyan
Niye Meksika acaba?
seçmişlerdir.
Çünkü onların arka bahçesi. Yani
NASA'dan da bugün bir açıklama geldi. NASA diyor ki dünya dışı varlıklar olabilir. Uzaylıları incelemek için yapay zeka kullanılacak ve UFO'lar için NASA'da departman kurulacak. 17'yi de verin. NASA'da Haziran ayında UFO görüntüleri paylaşmıştı.
evet.
Evet, bu görüntüleri paylaşmıştı NASA.
Evet.
Bunlar UFO demişti.
Geçeyim ben yerime.
İlginç.
Tabii bu şu ne hikmetse
Üst üste hepsi geliyor. Yani dün Meksika, bugün Amerika Birleşik Devletleri. Ayhan Hocam'ın dediği o Göbeklitepe'deki şeyi Hasan Bey bulacak. Onu da vereceğiz.
ben bunların, bakın dünyadaki en kirli algı yönetimi terördür. Terör odaklarının o gün yaptığı eyleme bakmamak lazım. Sosyolojik olarak gelecekte halkı nereye ikna etmek istedikleri için kullanıldığına bakmak lazım. Dolayısıyla bu uzaylı meselesinin insanların zihnini nasıl bloke ettiğini, Neye ikna edip ne tür korkular yaratıp ne tür sonuçlar aldırdığına bakmak lazım.
Verin tekrar Meksika'yı.
Yoksa kendine hayrı olmayan 1000 yıl önce şu kadarcık boyuyla yaşasa ne olur? Her tarafı varlık olsa ne olur, akıl olsa ne olur? Al bu işte.
Hayır, benim anlamadım Ayhan Hocam, neden 1000 yıl önce çıkan şey şimdi çıkmıyor?
Büyük sıfırlama sürecini bekliyor hepsi. Şimdi çıkacak ki
Belki kapanmış olabilir.
Boyut kapısı.
Bakın arkadaşlar şeyi bulsun. Ubeyd heykeli yazsınlar. Ubeyd heykeli.
Canlı kütüphaneyle karşı karşıyayız şu anda Ayhan Çakmur.
ben o boyut kapısına da inanmıyorum.
Şimdi Ubeyd heykeli diye yazsınlar.
Canlı kütüphane. Ubeyd Kütüphanesi.
Orada ay Ubeyd heykeli.
Heykeli kütüphane nereden geldi?
Kertenkele başlı kadın diye yazsınlar.
Ubeyd heykeli. Tamam, yazıyor arkadaşlar.
Orada bakın benzerliği göstereceğim. Yani günümüzden 7000 yıl önce, pardon 5000 yıl önce insanoğlunun yaptığı heykele bakacaksınız. Ve ondan sonra bizim Körfez Savaşı'nda Amerika'nın o bölgeye girmesiyle bütün o heykelleri alması ve bugün müzenin kapalı olmasından mütevellit artık o heykeller yok. Allah'tan fotoğraflar var. Arkadaşlar gösterirse bakın bunlar sadece Meksika'da yaşamadı. Bunlar Göbekli Tepe'de vardı. Çünkü oradaki totem heykelleri falan arkada reptilyan tarzı insanlar. Buyurun Ubeyd.
Bu mu hocam?
İşte buyurun Ubeyd heykeli. Bunun gibi yaklaşık 25 tane heykel vardı. Müzedeydi Bağdat'taki. Bağdat Müzesi'nden alındı hepsi. Müze kapalı. Körfez Savaşı'ndan beri kapalı. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Peki bu ortada mıydı? Ortadaydı. Dünya üzerinde biz yalnız mıyız? Carl Sagan gibi önemli bilim adamı hayatını buna adadı. Ben yalnız olmadığımıza inanıyorum dedi. Elinden geleni yaptı ama hayatının sonuna kadar hiçbir şey bulamadı. Sadece sinyal almaya çalıştı. Bilim bize bugün yalnız olmadığımızı kabul gösteriyor.
Gösteriyor.
Fakat başka bir şey var. Bugün hepsinin toplu olarak bir araya çıkmasının nedeni net bir projenin adı altında. Blue Beam projesinin bunlar geleceği çok önceden belli olan.
31'i verin arkadaşlar.
Blue Beam diye arkadaşlar incelesinler. Blue Beam projesinde holografik yapıyı kullanaraktan, hologramlar yaparaktan ve bu Starlink uyduları, yani yapay tabii Starlink
Yapay yani değil mi?
31.
uydularıyla bize çok büyük keşmekeşlerin yaşandığı bölgelerde, bakın dünyanın tamamında böyle bir şey olmayacak. Mesela büyük sel olmuş. İnsanlar çok zor durumda. Artık hakikaten orada bir yukarıda mavi bir hologram çıkacak ve bize inanın diyecek.
Orada bir Mesih.
Ve bu bize inanın demesi her yerden, telefonlarından, kendi taktırdıkları çiplerden falan ve bunlar en son şeyi ele geçirecekler. 1984 romanının yazdığı, adamın yazdığı George Orwell'ın dünya sistemine birebir uyacak bir sisteme doğru gidiyoruz.
George Orwell. Bir önce şu Göbekli Tepe'deki taşı verin. Meksika'daki mevzuyu hoca Türkiye'ye getirdi.
Seni taş geliyor.
Lafınızı bölüyorum.
Bak, evet, buna işte totem direği deniyor ve buna diyor ki insanoğlu ile oradaki vahşi, yani yüzüne bakın, yukarıdakine bakın.
Göbekli Tepe bu. Verin arkadaşlar. Ya Meksika'dakiyle benziyor mu bu?
Şimdi sırıtıyor.
Sırıtıyor.
Bakın bu neyi gösteriyor bize? Niye örnek verdim?
İnsanoğlu aşağıda esir alınmış gibi, yukarıda başka bir canlı var. Leopar gibi. Burada bu direkteki bu hareket neyi gösteriyor biliyor musunuz? İnsanoğlu en başından beri boyları bazen 60 santim, bazen belki 300 santimlik şeylerle hep beraber yaşadı.
Verin şimdi Meksika'yı tekrar.
Son zamanda bunlar yer altına çekildiler. İnsanoğlunun gelişimiyle yer altına çekildiler.
Ya bu çok enteresan bir şey. Yani ben gördüğümden beri şaşkınım. Bir de 60 santim olması da ilginç.
Ben
Ben başka bir şey düşünüyorum. Yıllarca biz hep şeye kafa yorduk. Dünya üzerinde elit bir kesim var. Bu kesim son 2 yıldır, 2000 yıldır dünyayı manipüle ediyor. Ve bu elit kesim, adlarını ne koyarsak koyalım, şu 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 örgütler, gizli saklıları var, bazıları ayyuka çıkmış örgütler.
icazet.
Bunlarla beraber dünyayı manipüle edip hareket ettiriyor. Parayı şunu bunu kontrol ediyor. Ben hep böyle düşündüm. Yani ama son 10 senedir baktım sadece olay o değil. Zaten dünyanın kötülüğü için çalışabilecek böyle iyi organize bir şeyin belki dedim Ademoğlu olmayıp arkasında bizimle beraber ya da bizden çok önceden beri bu gezegende yaşayan bambaşka bir türün planı olabilir dedim.
Kur'an-ı Kerim
Belki bunu şu anda harekete geçirmeye çalışıyorlar.
Ha, 15'i verin, 15'te reklama gidelim. Çok kısa hocam.
bu dediklerinin hepsini Kur'an-ı Kerim çok net söylüyor. Şeytanlaşmış insanların insanlığın içerisinde uydurduğu fitnelerden başka bir şey değil.
Sesini açın.
Allah insanı o kadar kusursuz, o kadar güçlü, o kadar üstün yaratmıştır ki Allah'ın ne kadar insanı kusursuz ve güçlü yarattığını kapatmak için küresel çeteye çalıştığını düşündüğüm din adamları bile din uyduruyorlar Allah adına.
Sesini.
İnsanın üzerinde şu anda yaratılmış bir canlı bundan daha güçlü, daha akıllı, imanını kullandığı zaman daha temiz ya da gerçekten meleklerin bile bir şekilde hizmet ettiği, yardım edeceği, Allah'ın duasına hemen cevap verdiğinde yardım bulacağı bir varlık ben olduğuna çok inanmıyorum.
Bu da NASA'nın bugün paylaştığı görüntü. Kara deliğin sesini paylaştılar. Sürekli böyle sesler paylaşıyorlar ama bir sesini açsanız da şunu.
Hocam böyle bir şey olabilir mi?
Şarkı söylüyor orada.
Ya ben şey biliyorum.
Bu ne ya?
Yani
İnsanları korkutmak için yapıyorlar bunu.
Tabii ki kesinlikle öyle.
ben çok net bir şey söylüyorum.
İnanılmaz bir psikolojik savaş
Değil mi?
Şu ana kadar uzaydan gelen ilk defa bir ses dinliyoruz.
silahı bu.
Hani atmosferin dışına çıkınca uzayda ses olmazdı. Bu neyin sesi? Uzayda bizden çok daha uzakta olan şeyleri ışık skalalarıyla ölçüp bu kadar ışık milyon yılı uzaklıkta diyebiliyorken sesini nasıl
Verin şimdi Meksikalıyı verin.
Tipe bak ya.
algıladık da böyle bir şey çıkardık?
Hocam bu gözler mi diyorsunuz 360 derece görüyormuş?
360 derece diye açıklamalar var yabancı kaynaklarda.
Bu Allah'a ters bakıyor.
Dursanıza ha şu gözler.
Eğer gözlerin deliği buysa ve dışarıya dönükse çok hızlı dönebilir.
Tövbe haşa. Tövbe estağfurullah.
Değişik biraz.
Ağzı yok, dili var derler ya, dişleri yok, ağzı var, burnu var, demek ki soluyor.
Dişleri yok. Dişler yok.
Bu insanımsı aynı zamanda bakın kuş dedik biraz önce, kemikleri kuş kadar hafif ama kuş kadar hafif ama aynı zamanda kuş kadar da elastik ve güçlü.
Ha burun var. Ha kuş kadar hafif.
İnsanın kemiğinden daha güçlü bir kemik yapısı var.
Aynı şekilde korteksi de güçlü.
Allah Allah.
Beyin yapısı oran olarak 60 santimlik bir vücuda göre bize göre tam 8 kat fazla. Biz zaten eğer inanın inanmayın Homo sapiens'in şeyine baktığımızda bir gelişim süreci olarak kabul ederseniz beynimiz bizim vücudumuza oranla çok büyüktür. Diğer canlılarla. Hatta bunun içerisindeki nöronları şeye incelerseniz glia hücreleriyle aralarındaki bağlantıları ve biz anlarız ki diğer yaşayan canlılardan daha zeki olmamızı gerektiren bir sistem var beynimizde.
Oynatın arkadaşlar.
Bunlarda da var. Bunun içinde
Yani içindeki o X-ray şeyini versenize, o röntgene çekilince ne gözükmüş?
X-ray'de 3 tane yumurta gözüküyor. Demek ki eğer gözükebilirse bu değil de esas röntgen gibi bir şey olması lazım.
Verin tekrar onu verin bakayım. Röntgen olması lazım arkadaşlar. Şu mu acaba?
Yok, röntgende gösteriyor böyle daha
Gel hocam.
bakın evet burada ha şu kemik bizde yok.
Şu mu? Şu. Bu. Şunlar mı?
Bu kemik bizde yok. Bu ancak kuşlarda olan kemiklerden göğüs yapısı olarak.
Allah Allah. Şunu yakın görsenize parlamadan şu.
Dediğim gibi geriye doğru açılabilmeyi sağlayan bir kemik ve kemik esnek bir yapıya sahip. Eller üç parmak ama bu üç parmak bizim baş parmak görevini görecek şekilde de dizayn edilmiş.
Üç parmak.
Ayaklar üç parmak ama dengede duracak.
O da üç parmak.
Lifler çok oranlı, kaslar çok oranlı, hematoloji çok oranlı. Baktığınız zaman bu canlı eğer fake ise inanılmaz iyi bilim adamları tarafından yapılmış fake'tir. Ama tabii bilimsel bir makale yok.
Öyle bir şey olabilir mi? Sen ne diyorsun? Kalben ne diyorsun hocam?
Ya
Ben imanen fake diyorum.
Fake diyorsun imanen.
Çünkü görüntüler bile o kadar güzel tasarlanmış ki insan bak izletiyoruz
ben
Sen ne diyorsun Ayhan hocam?
işte.
kalbim diyor ki böyle bir canlı gerçek olsun da ilk defa insanoğlu böyle bir şeyi görsün.
Sevelim.
Yani ben kalbim böyle söylüyor.
Doğru.
Ama maalesef arkasındaki planlanan hikayeleri bildiğim için niye bugün? Niye ifşaata başladınız? Niye böyle şeyler çıktı? Arkasında yapmak istedikleri şey ne? Yani biraz önce anlattığımız gibi insanlar paniğe kalktığı zaman holografik yapılarla gelecekler. İşte bakın buna biat edin diyecekler. Ama bir şey var.
O arada bütün her şey çalınırken.
Eray Bey bize bir şey söyledi biraz önce. Hiç korkmayın. Rabbim üstün yaratmıştır. Rabbim kendi nefesinden, suretinden yaratmıştır. Biz üstün gibiyiz ama bütün özelliklere sahip değiliz.
Bakın.